Hacivat hu! Bütün mahalle duyar, bizim Hacı Cavcav duymaz. Hacivat yahu, aç şu kapıyı! Hacivat!
Kim o?
Benim yahu!
Sen mi? Sen de kimsin?
Beni tanımadın mı be adam?
Tanıyacak gibi oluyorum ama dur sen söyleme de bakalım bilebilecek miyim?
Hadi çabuk ol, kapıda daha fazla bekleyemem.
Uzun musun kısa mısın?
Anlamadım.
Uzun boylu musun kısa boylu musun efendim?
Ne bileyim yahu, orta orta.
Zayıf mı şişman mı?
Sen ne diyorsun yahu?
Canım efendim, zayıf mısın şişman mısın?
Ne bileyim ben yahu? Orta orta.
Canım sen de hep orta mısın?
Orta orta.
Sakallı mısın sakalsız mısın?
Orta orta.
Canım sakalın ortası olur mu? İpucu ver bari.
Ha, anlamadım.
İpucu ver efendim, ipucu ver.
Yanımda ip yok yahu.
İp istemedim efendim. Bilmemi kolaylaştıracak bazı bilgiler ver. Mesela adını söyleme. Başında ne var sadece onu söyle.
Başımda şapka var.
Canım efendim, adının başında hangi harf var?
Ben ne bileyim, benim okumam yazmam yok ki.
Hay Allah, dur sen söyleme, bileceğim.
Çabuk ol yahu, işim var.
İsminin yarısını söyle bakayım.
Yarısı mı? <laughs> Kara.
Kara mı? Ha, bildim, Karaman.
Yok yahu, ben koyun muyum?
Değil misin?
Değilim tabii.
Öyleyse Karadeniz.
Değil efendim.
Karahisar.
Değil.
Karakaş.
Bir daha söyle bakayım.
Karakaş.
Kaşın altına in.
Göz.
Heh.
Ah, tamam bildim. Karagöz.
Aferin, iyi bildin. Hadi aç şu kapıyı.
Yo, şimdi de sen benim kim olduğumu bil. Ben kimim?
Hacivat.
Hemen bil be canım. İpucu istesene.
Aç şu kapıyı, yoksa o ipin ucunu boğazına dolarım.
Kızma canım, açıyorum. Ah, Karagöz. Sahiden bilmişim.
Elinin körü. Şu sizin tavayı ver. Hanım gözleme yapacak.
Sizin tava ne oldu Karagöz'üm? Yıllık izine mi çıktı?
Hayır, sapı çıktı, emekliye ayrıldı.
Bekle de getireyim.
Bekleyelim bakalım. İnşallah çabuk gelir. Bana bir sürü vakit kaybettirdi.
İşte geldim Karagöz'üm. Tavayı çantaya koydum. Taşıması kolay olsun diye.
Sağ ol Hacivat Çelebi. Eğer bizim eve uğrarsan bir gözleme de sen yersin.
Peki Karagöz'üm. Fırsat bulursam uğrarım.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle Karagöz'üm, güle güle.
Merhaba Karagöz Baba.
Merhaba Temel Reis.
O elindeki nedir?
Görmüyor musun çanta?
Çantanın içindeki nedir?
Bir bakalım nedir?
Uy, yoksa hamsi midir?
Bilemedin. Yenecek bir şey değil.
Ha, demek bakladır.
Yahu bakla yenmez mi?
Hamsi varken bakla yenir mi?
İpucu vereyim mi?
Ver bakayım.
Çantanın içindeki şeyin sapı vardır.
Uy, kapı mıdır?
Yahu kapı çantaya sığar mı?
Sığmaz tabii, yanlış ipucu verdim.
Sapından tutulur, ateşin üstüne konur, içinde bir şeyler pişirilir.
Tamam, bildim, tencere.
Yahu tencerenin sapı var mı?
Yoktur tabii, yanlış ipucu verdim.
Allah Allah! Kendisi yuvarlaktır, bir sapı vardır. Ateşte durmaktan dibi kararmıştır.
Tamam, bildim onu. Kazandır kazan.
Yahu kazanın iki kulpu olur. Bunun bir sapı var.
Uy, öteki sapı koptu mu?
Kopmadı yahu, tava bu tava.
Yanlış ipucu verdin, İçinde hamsi pişer desene.
Doğru yahu, senin ipucun da sana göre tabii.
Çantada başka bir şey var mıdır?
Yok yok, hadi ben gidiyorum.
Ben de gidiyorum da.
Hop bakalım baba. Çantanda ne var?
Bil bakalım ne var.
Ne olduğunu söylesen ağzın mı yorulur?
Yok evladım, bilmece olsun diye soruyorum.
Ha öyle desene. Ben bilmeceyi çok severim.
Madem seversin bil öyleyse.
Canlı mı cansız mı?
Anlamadım.
Çantadakini soruyorum baba. Canlı mı cansız mı?
Cansız cansız, hem de yenmez.
Dur baba ben soracağım.
Kızma evladım, sana yardım olsun diye söyledim.
Olsun söyleme. Yuvarlak mı köşeli mi?
Yuvarlak yuvarlak.
Tamam bildim baba söylüyorum.
Söyle evladım, üç hakkın var. Üçüncüde de bilemezsen kaybedersin.
Tamam baba söylüyorum. Birincisi araba tekerleği.
<laughs> Bilemedin, ikinciyi söyle.
Tamam baba ikinciyi söylüyorum. Değirmen taşı.
<laughs> Bilemedin, üçüncüyü söyle.
Tamam baba üçüncüyü söylüyorum. Tava.
Aa, bildin yahu. İlk önce tavayı niye söylemedin?
Heyecanlı olsun diye baba pat diye söylesem zevki kalmaz ki. Değil mi ya?
Şimdi çok mu zevkli oldu yani? Sana bir bilmece daha sorayım mı?
Sor baba sor.
Heh, pekala soruyorum. Rengi kırmızı, bal gibi tatlı, iki katlı, dört köşeli, bil bakalım bu nedir?
Bu ne biçim bilmece? Hiç duymadım.
<laughs> Duysan sorar mıyım?
Bir daha söyle bakayım.
Rengi kırmızı, bal gibi tatlı, iki katlı, dört köşeli.
Ha, dur biraz düşüneyim.
Kaç hakkım var?
Bildiğin zaman söyle, ölünceye kadar hakkın var.
Ev desem tatlı değil. Baklava desem kırmızı değil. Karpuz desem dört köşeli değil. Bilemedim baba.
Bilemezsin tabii. Tava kolaydı da onu bildin.
Tamam baba, sen kazandın. Söyle bakalım neymiş?
<laughs> Kolay yahu. Patlıcan demek aklına gelmedi mi?
Patlıcan mı? Ne patlıcanı yahu?
<laughs> Ne bileyim ben, öyle bir tür patlıcan işte.
Öyle patlıcan olur mu baba? Tatlı desen tatlı değil. Kırmızı desen hiç değil. Bunun neresi iki katlı? Hem patlıcan dört köşe olur mu baba?
Bilmece dediğin biraz şaşırtmacalı olur değil mi? <laughs> Hadi bana eyvallah.
Baba, böyle patlıcan olmaz yahu.
Öyle patlıcan olmasa da böyle bilmece olur. <laughs> Şu gelen bakalım torbada ne olduğunu bilebilecek mi?
Merhaba Karagöz Efendi. Tavayı ne edecek?
Ha, tava mı? Nereden bildin yahu?
Çantanın kenarında sapını görmüşler.
Ha, iyi iyi. Öyleyse sana bir bilmece sorayım bakalım bilebilecek misin?
İyi iyi, sor sor. Ben bilmeceyi çok severim.
Ha, dinle öyleyse soruyorum. Rengi kırmızı, bal gibi tatlı, iki katlı, dört köşeli.
Bu çok kolay. Badırcan.
Ha, patlıcan mı? Öyle patlıcan olur mu yahu?
Olur Karagöz Efendi. Olmazsa sen sorar mısın?
Doğru be. Aferin sana.
Bir daha sorar mısın?
Sorarım sorarım. Ne sorayım, ne sorayım, ne sorayım. Atayım kafadan bir tane. Hadi soruyorum.
Sor efendi sor.
Bıdıgıllı, dıgıllı, kıt akıllı. Bil bakalım bu nedir?
Bu çok kolay. Tavuk.
Tavuk mu? Doğru yahu, tavuk. Nasıl bildin?
Ben bilirim. Bir daha sorar mısın?
Yeter yahu, seninle uğraşamam, ben gidiyorum. Ne biçim adam yahu, ne söylesem biliyor. Hanım!
Kim o?
Hanım! Kapıyı açmadan bil bakalım ben kimim?
Benimle eğlenme Karagöz'üm.
Hay Allah, bildi yahu. Peki bir şey daha soruyorum.
Tavayı getirdin mi Karagöz'üm?
Aa, onu da bildin hanım.
Bilmeyecek ne var Karagöz'üm, sen tava almaya gitmedin mi?
Doğru yahu.
Hanım, sana bir bilmece sorayım.
Ay, işim var Karagöz'üm, çabuk sor.
Rengi kırmızı, bal gibi tatlı.
Patlıcan Karagöz'üm, patlıcan.
Nasıl bildin yahu? Daha tamamlamadım bile. Dur bir daha sorayım.
Çabuk sor Karagöz'üm.
Bıdı kızlı.
Tavuk Karagöz'üm, tavuk.
Yahu hanım nasıl bildin? Bunu daha yeni uydurmuştum.
Bunlar basit şeyler Karagöz'üm. Hadi daha soracağım bir şey varsa sor da işime bakayım.
Yok hanım yok. Galiba bundan sonra ölene kadar kimseye bilmece sormam. Yap şu gözlemeleri de aklım başıma gelsin bari.